Değerli arkadaşlar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer Türk İslam devletleri diyoruz arkadaşlar. Harzemşahlar, Babürler. Mısır'da kurulmuş olan Türk İslam devletlerimiz var. Tolunoğulları, İhşidiler, Eyyubiler, Memlüklerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Kısacık bir Moğol İmparatorluğundan bahsedip daha sonra yerine kuran devletlerden bahsedeceğiz. Timur İmparatorluğu ve daha sonra Safeviler Devleti'ni anlattıktan sonra değerli arkadaşlar Türk İslam devletleri sona erecek ve Harzemşahlar ile başlayalım. 1097-1231 yılları arasında hüküm sürmüş olan devletimiz arkadaşlar. Harezm bölgesinde adını kurulduğu yerden almakta. Değerli arkadaşlar lütfen dikkat. Anuştigin kurucusudur arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz. Karşınıza gelebilir Otrar faciası arkadaşlar. Bu Moğol ticaret kervanına ne yapacak? Harzemşahlar son verecek arkadaşlar. Moğol ticaret kervanına zarar verecekler ve 1230. Bu arada arkadaşlar yazmayı unuttum. Celaleddin Harzemşah, Harzemşahların en önemli hükümdarıdır. Onun döneminde arkadaşlar Yassıçemen Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar arasında 1230 yılında meydana gelmiştir. Ve bu savaşta arkadaşlar yüzü gülen taraf Anadolu Selçuklu Devleti'dir. Üzülen taraf Harzemşahlardır. Ve Harzemşahlar bu savaşla birlikte yıkılış sürecine girdi. Peki hocam burada önemli olan ne? Şu değerli hocam. Şu şekilde 3 bölge olarak düşünün. Şurası Anadolu Selçuklu Devleti. Şurası arkadaşlar Harzemşahlar. Şurası Moğollar. Yani Harzemşahlar Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında bir tampon bölge gibiydi. Yıkılınca arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti Moğollar ile doğrudan komşu oldu ve olacak olanlar ileride bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir diğer Türk İslam Devletimiz Hindistan'da kurulmuş olan 1526-1858 yılları arasında hüküm sürmüş olan Babürlerdir. Arkadaşlar kuruluş bölgesidir. Kurulduğu bölge neresi? Hindistan. Kim tarafından arkadaşlar? Babür Şah tarafından. Son hükümdarı kim arkadaşlar? Son hükümdarı 2. Bahadır Şah'tır. Peki arkadaşlar gelelim şu Tac Mahal'den bir başlatalım arkadaşlar. Şimdi Tac Mahal değerli hocam Şah Cihan'ın eşi Mümtaz Hatun için, hatta yazayım arkadaşlar. Şah Cihan eşi Mümtaz Hatun için yaptırmış olduğu şaheser bir mimari yapıdır. Arkadaşlar, Mimar Sinan'ın öğrencilerinden olan Mehmet İsa ve Mehmet İsmail Efendiler Tac Mahal'in yapımında büyük rolleri var. Ve Serdar Efendi ise hat yazılarını yazmıştır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Peki ne oldu sonradan Babürlere? Değerli arkadaşlar, 1858 yılında İngilizler Babürlere son vererek ne yaptı arkadaşlar? Hindistan'ı iyice sömürmeye başladı. Değerli kardeşlerim, olay bu şekilde. Babürleri de bitirdikten sonra gelelim Mısır'da kurulan Türk İslam devletleri. İlk kurulan arkadaşlar Tolunoğulları, daha sonra İhşitler, daha sonra Eyyubiler, daha sonra Memlükler diyoruz hocam. Bakınız, bunlar direkt Mısır'da kurulan Türk İslam devletleri. Eğer hakim olan derse bunlar da var. Artı bir de Osmanlı'yı koyacaksınız. Neden? Birazdan geleceğim arkadaşlar. 865-905 yıllarında Abbasilerin zayıflaması üzerine Tolunoğlu Ahmet tarafından arkadaşlar Mısır'da ilk Türk İslam devleti olan Tolunoğulları Devleti kurulmuştur arkadaşlar. Merkez neresi arkadaşlar? Merkez Fusfat, yani Kahire'dir arkadaşlar, unutmayalım. Peki değerli arkadaşlar, lütfen dikkat ediniz. Huma ve Rey en parlak dönemi, Tolunoğulları'nın en parlak dönemidir. Humarevey dönemi. Ve arkadaşlar Tolunoğulları daha sonra Abbasiler kendilerini toparlayınca Abbasiler tarafından son verilecek arkadaşlar Tolunoğullarına. Gelelim bazı özelliklerinden bahsedelim. Arkadaşlar Maristan adı verilen hastaneler inşa etmişlerdir. Tolunoğlu Ahmet Camii veya bir tane daha ekleyeyim arkadaşlar, Ulu Cami Tolunoğullarından günümüze kalan önemli mimari eserlerdir. Aynı zamanda Tuluniye Camisi Mısır'daki Türk tarzıyla yapılan ilk camidir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şöyle bir şey de eklemek istiyorum değerli hocam. Tolunoğullarının kurucusu Tolunoğlu Ahmet değerli hocam Müslüman. Yani şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Kuruluşundan itibaren Müslüman olan ilk Türk devletidir arkadaşlar. Bu bir. İki. Bak hocam.
Mısır'da kurulan Türk İslam Devleti diyorum ya, Tolunoğulları, İhşidiler, Eyyubiler, Memlükleri verdim. Arkadaşlar bunların hepsinin kurucusu Türk. Ama halkın çoğunluğu nedir arkadaşlar? Arap kökenli. Bu da yıkılışında etkili olacak arkadaşlar. İhşitler ile devam edelim. 935 ve 969 yılları arasında yaşamıştır. Akşitler olarak da bilinir. Çünkü değerli arkadaşlar Ebu Bekir Muhammed'e Abbasi halifesi Akşit, beyaz güneş anlamına gelen bir ünvan verecek. O şekilde de bilinir. Kurucusu Ebu Bekir Muhammed veya Muhammed bin Togaç olarak da bilinir arkadaşlar. Mısır'da kurulan ikinci Türk devletidir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Hicaz bölgesine sahip olan ya da hükmeden ilk Türk devletidir. Hocam bu ne demek biliyor musunuz? Hicaz bölgesi dediğimiz Mekke, Medine, kutsal topraklar. Kutsal topraklara hükmeden, hakim olan veya sahip olan ilk Türk devletidir diyoruz arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. En önemli eserleri arkadaşlar nedir? Kafiriye Bahçeleri. Kim son verdi arkadaşlar? Fatimiler. Kim bunlar arkadaşlar bu Fatimiler? Değerli hocam, Şii Arap Devleti. İhşidiler ile Eyyubiler arasında değerli hocam ne var? Fatimiler var. Şii Arap Devleti. Tamam mı hocam? Daha sonra gelelim Eyyubilere. 1174-1250 yılları arasında hüküm süren çok önemli bir devlet arkadaşlar. Kurucusu kim? Selahaddin Eyyubi. Arkadaşlar Kudüs Fatihi olarak bilinir veya Mehmet Akif'in İslam'ın en mazlum kişisi olarak nitelendirmiş olduğu Selahaddin Eyyubi. Arkadaşlar 1187 Hıttin Savaşı. Ne yaptı arkadaşlar? Kudüs'ü geri aldı. Kimden aldı arkadaşlar? Haçlılardan aldı. Değerli hocam, Haçlılardan aldıktan sonra 3. Haçlı Seferi'ne neden olacak. Peki hocam, Türk tarihinde Haçlı Seferi'ne neden olan iki hükümdar var. 1. Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra yerine kurulan Zengiler, Atabeyliği'nin arkadaşlar hükümdarı İmamettin Zengi 2. Haçlı Seferi'ne neden olacak. Eyyubiler de Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü Haçlardan geri alarak 3. Haçlı Seferi'ne neden olacak değerli arkadaşlar. Lütfen dikkat ediyorsunuz. Çok önemli bir bilgidir Selahaddin Eyyubi. Değerli arkadaşlar, çıkma potansiyeli çok yüksek olan bir hükümdardır. Peki gelelim Memlükler. <clears throat> Kim son verdi arkadaşlar? Eyyubilere son veren Memlükler arkadaşlar. Memlükler. Kimler bu adamlar? 1250-1517 yılları arasında yaşamış olan bir Türk devletimiz. Arkadaşlar diğer isimleri Et Devleti Türkiye olarak da bilinirler.
Olarak da bilinirler. Kurucusu İzzettin Aybek. Kurucusu. Değerli hocam, tarihte ilk kez 1260 yılında Ayn Calut Savaşı'nda kimi yendiler? Moğolları. Moğolları ilk kez değerli hocam yendiler. Tarihte ilk kez. Sultan Baybars çok önemli arkadaşlar. Neden? Şimdi değerli hocam Sultan Baybars döneminde Abbasi halifesi korunacak. Baya baya hüküm sağlayacak arkadaşlar. Yalnız 1516 ve 1517 yıllarında Mercidabık ve Ridaniye savaşları ile değerli hocam. Kim arkadaşlar bu? 1. Selim. Yani Yavuz Sultan Selim, Osmanlı padişahı. Mısır seferine çıkacak arkadaşlar. Mercidabık ve Ridaniye savaşları ile Memlüklere son verecek ve Mısır kimin hakimiyetine geçecek arkadaşlar? Osmanlı hakimiyetine geçecek. Bu konuyu değerli arkadaşlar Osmanlı'da işlerken siyasi tarihini Yavuz Sultan Selim döneminde daha ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Bir diğer konu arkadaşlar. Memlüklerle Osmanlıların arası bozulacak, onu anlatacağım. Değerli hocam şimdi şöyle bir sorun var. Memlüklerde saltanatta yani veraset anlayışında farklı bir şey var arkadaşlar. Her hanedanın başa geçme hakkı var. Bu yüzden arkadaşlar çok taht değişikliği, hanedan değişikliği yaşanmıştır. Bu da devletin zayıflamasına, taht kavgalarının çok olmasına neden olmuştur diyoruz arkadaşlar. Ve devam ediyorum. Moğol İmparatorluğu. Bunun hakkında sadece biraz bilgi vereceğim arkadaşlar. Çünkü Altın Ordu, İlhanlar ve Çağatay'ı değerli arkadaşlar anlatabilmem için biraz Moğol İmparatorluğu'ndan bahsetmem lazım. Cengiz Han tarafından arkadaşlar 1204 yılında Karakum'da merkez olmak üzere arkadaşlar kurulan bir imparatorluk. Arkadaşlar tarihin en geniş sınırlarına, daha doğrusu kara sınırlarına ulaşan en büyük imparatorluğudur. Yani bu ne demek hocam? Bu şu demek. Kara sınırı olarak arkadaşlar, bitişik kara sınırı olarak en geniş olarak yayılan imparatorluk arkadaşlar Moğol İmparatorluğu'dur. Ancak daha sonra Cengiz Han arkadaşlar ne yapacak? İmparatorluğu paylaşacak oğulları arasında. Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmasından sonra arkadaşlar Altın Orda, İlhanlar, Çağatay ve Kubilay hanlıkları, devletçikleri kurulacak arkadaşlar. Altın Orda Devleti Batuhan tarafından 1227 yılında arkadaşlar ne olacak? Kurulacak. Peki Sayın Hocam kurucusu dedik ki Batuhan. Berke Han kim arkadaşlar? Bu dönemde İslam'ı kabul ettiler. İslam'ı kabul eden ilk Türk-Moğol devlettir arkadaşlar. Altın Orda Devleti önemli. Özbek Han döneminde tamamen İslam'ı kabul ettiler. Yani halkın tamamı Müslüman oldu arkadaşlar. Şimdi Altın Orda Devleti'nin şöyle bir özelliği var hocam. Altın Orda Devleti sayın hocam Karadeniz'in kuzeyinde kurulmuş olan bir devlet. Yani Ruslara karşı değerli hocam mücadele etmiş, Rusların güneye inmesini engellemiştir. Rus knezliklerinin güçlenmesini de engellemiştir. Şimdi hocam diyeceksin ki ya bunun bizimle ne ilgisi var ya da ne gibi bir faydası zararı var. Şimdi hocam Altın Orda Devleti'ne kim son verecek? Timur son verecek arkadaşlar. Altın Orda Devleti yıkılınca arkadaşlar Ruslar güneye inmeye başladı. Osmanlı'ya komşu oldular ve Osmanlı-Rus ilişkileri başladı ki güçlendikçe Osmanlı'nın başına bela olacak olan Ruslar arkadaşlar ne yapacak? İyice güçlenecek. Gelelim arkadaşlar İlhanlara. Hülagu Han tarafından kuruldu arkadaşlar. Kurucusu Hülagu Han 1236 yılında. Önemli bir özelliktir. Çıkmış bir sorudur da arkadaşlar. Abbasilere son vermişlerdir. Aynı zamanda değerli hocam Batınilik faaliyetlerine de son vermiş olan kimdir arkadaşlar? İlhanlardır. Peki değerli hocam Gazan Han döneminde İslam'ı kabul ettiler. Yazdım. Geldim Çağatay Hanlığı'na. Yine arkadaşlar Çağatay Han tarafından kurulmuş olan bir Türk-Moğol devleti, kurulduğu yer Türkistan bölgesidir. İslamiyet var mı? İslamiyet var hocam. Kubilay Hanlığı Kubilay tarafından kurulmuştur arkadaşlar. İslamiyet kesinlikle yok değerli hocam. Birazdan ona geleceğim. Ve biliyorsunuz arkadaşlar Marco Polo'yu duymuşsunuzdur. Marco Polo da Kubilay Han'ın hizmetinde çalışmıştır. Bak hocam, Altın Orda'da İslamiyet var, artı attım. İlhanlar'da İslamiyet var, artı attım. Çağatay Hanlığı'nda İslamiyet var, artı attım. Ama Kubilay Hanlığı'nda İslamiyet yok. İslamiyet'i ilk kabul eden Altın Orda. İslamiyet'i tek kabul etmeyen kim arkadaşlar? Kubilay Hanlığı. Lütfen dikkat. Peki şu konuya da değinmek istiyorum hocam. Altın Orda Devleti yıkıldıktan sonra arkadaşlar yerine Kazan, Küçüm, Sibir, Nogay veya Sibirya, Kırım, Kasım ve Ejder hanlıkları kuruldu. Bunlar hanlık arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz. Özellikle Kazan Hanlığı'na dikkat ediniz. Büyük cüz, orta cüz ve küçük cüz olmak üzere ayrılmıştır arkadaşlar. Karşınıza bilgi olarak gelebilir. Ve arkadaşlar Kırım Hanlığı'nı da unutmayınız. Osmanlı döneminde çok bahsedeceğiz Kırım'dan arkadaşlar. Değerli hocam, Lütfen dikkat ediniz. Harzemşahlar, Babürler, Tolunoğulları, İhşidiler, Memlükler, Eyyubiler, Moğol İmparatorluğu'nda kısaca gördük. Altın Ordu, İlhanlar, Çağatay, Kubilay. Buraya kadar tamam. Gelelim bir diğer Moğol devletine, Timur İmparatorluğu arkadaşlar. Kurucusu kim? Timur. Merkez neresi hocam? Semerkant değerli hocam. Altın Orda devletine son verdiler. Bu yönüyle kötü bir şey arkadaşlar. Çünkü Osmanlı'nın aleyhine olacak olan bir durum. Peki gelelim 1402 Ankara Savaşı. Değerli arkadaşlar, Yıldırım Beyazıt dönemindeki Yıldırım Beyazıt Anadolu Türk siyasi birliğini büyük ölçüde sağlayan ilk padişahtı arkadaşlar. Bir cihan devleti olma yolundayken Timur da bir cihan devleti olma yolunda ve iki devlet savaşacak. 1402 yılında Ankara Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ni yenecek arkadaşlar Timur. 1402'de arkadaşlar Osmanlı tarihini anlatırken daha detaylı gireceğim o zaman. Gelelim Uluğ Bey. Bu da hükümdarı arkadaşlar. Ama Uluğ Bey'in önemli bir özelliği var. İyi bir astronot. Yani astronomi bilgini arkadaşlar. Hatta rasathane bile kuracak. Onun da öğrencisi kim arkadaşlar? Ali Kuşçu. Daha sonradan Fatih döneminde İstanbul'a gelecek. Bunların hepsini arkadaşlar yeri ve zamanı geldiği zaman bahsedeceğim size. Gelelim Safevilere. Değerli arkadaşlar, kurulduğu bölge İran bölgesi. Kurucusu kim arkadaşlar? Şah İsmail. Buraya Osmanlı yazdım. Neden? Arkadaşlar, devamlı Osmanlı ile mücadele içinde olan bir devlet olacak. Osmanlı'yı anlatırken buraya da dikkat edeceğim arkadaşlar. Safeviler sona erdikten sonra İran'da Afşarlar ve Kaçarlar hanedanları hüküm sürmüştür arkadaşlar. Ta ki 1900'lü yılların başına kadar. Bunu da böylece biliniz arkadaşlar. Kaçarları da unutmayalım. Değerli arkadaşlar, Türk İslam devletlerimiz sona erdi. Bu Türk İslam devletleri ile ilgili bilmeniz gereken en önemli devletleri söylüyorum arkadaşlar. Karahanlar, Gazneliler ve Büyük Selçuklu Devleti'ni adınız gibi biliniz arkadaşlar. Ve Mısır'da kurulmuş olan Türk devletlerini de lütfen önemseyiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki dersimiz kültür ve medeniyet olacak arkadaşlar.